Selam arkadaşlar, ben Erva. Arkadaşlar size söz verdim, yaptım videosunu, yaptım yapmadım videosunu. Ben Perşembe günü zaten çektim. Fakat hani cidden çok fazla işim vardı. Bu yüzden yani şimdi editleme fırsatı buldum. Çok özür dilerim şimdiden. Her neyse arkadaşlar, videoya başlıyorum. İlk soru, hiç pet takasında dolandırıldın mı? Evet arkadaşlar, burada bu soruya pek çoğunuz evet demiş. Ben de dolandırıldım pet takasında arkadaşlar. Zaten dolandırılmayan bence yoktur sanırım. Çünkü hani cidden herkes dolandırmıştır bir kere. İkinci soru arkadaşlar, hiç petinle hava attın mı? Arkadaşlar bu soruyu bu arada ben yazmadım. Bu soruların tamamını neredeyse siz yazdınız. Ben sadece ilk soruyu yazdım. Yani kimse yazmadığı için. Ve bu videoyu çektikten sonra hani bir sürü soru gelmiş. Onları da almak isterdim ama ben Perşembe günü demiştim. O yüzden maalesef onları alamadım. Evet arkadaşlar, bu sorunun cevapları da hani gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar şimdi de soruyu kendim cevaplayayım. Ben yapmadım sanırım. Şu şekilde olmuştur. Petimi çıkarmışımdır ve hani takası açmak için hani takas, insanlar takas atsın diye bunu çıkarmışımdır ama yani hava atmadım ya. Yok arkadaşlar, yapmadım. Evet arkadaşlar, sıradaki soru, PKX'deki arkadaşını hiç sattın mı? Arkadaşlar şimdi ben bu soruyu cevaplayayım. Şöyle oldu arkadaşlar. Benim bir arkadaşım vardı ve biz bununla cidden iyi anlaşıyorduk. Biz böyle bayağı pet takası daha bu özellik oyuna gelmeden önceden beri iyi anlaşıyorduk. Sonra bu özellik oyuna geldikten sonra kız böyle sürekli pet isteyip duruyordu. Yine ben vermeye çalıştım ama her seferinde bunu yapıyordu. Ben de o yüzden yani arkadaşımı sildim. Yani bu satmak olmuyor bence. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki soru. Hiç arkadaşına kötü davrandın mı? Arkadaşlar yok, ben davranmadım. Yani sanırım davranmamış. Belki yanlışlıkla yapmıştır ama hiç sanmıyorum ben öyle bir şey yaptığımı. Ama belki bana kötü davransa ben de ona kötü davranmış olabilirim ama onun için de yok, yapmadım. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi 5. soru. Hiç PKX'de sevdiğin birisinin dedikodusunu yaptın mı? Zaten arkadaşlar bu PKXD şartları altında bunu yapmak zaten mümkün değil bence. Yani sadece şu işte çok itici dersin bu kadar. Ama ben yapmadım arkadaşlar. Yok, cidden hiç yapmadım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Eğer severseniz ikinci bölümde çekmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum, belki sevmeyebilirsiniz. Bu kadardı. Görüşürüz.